Herkese merhaba sevgili Bilim Ufkuna Yolculuk izleyicileri. Bir sabah uyanıp pencereden dışarı baktığınızı düşünün. Gökyüzü her zamanki gibi duruyor. Telefonunuz masada, bilgisayarınız masanın köşesinde, her şey normal görünüyor. Ama içinizde tuhaf bir his var. Sanki bu dünya biraz fazla düzenli, fizik yasaları biraz fazla temiz. Hatta hayatınızdaki bazı tesadüfler biraz fazla anlamlı. Aklınıza şu soru düşüyor. Ya bütün bunlar gerçek değilse? Ya aslında bir bilgisayarın içinde çalışan dev bir programın parçasıysak? Bugün konuşacağımız fikir tam olarak bu sorunun etrafında şekilleniyor. Simülasyon evren fikri, yani yaşadığımız dünyanın temelde gelişmiş bir uygarlığın oluşturduğu bir sanal gerçeklik olabileceği düşüncesi. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz o büyük soru. Acaba gerçek hayatımız için de geçerli olabilir mi? Başlamadan önce küçük ama çok önemli bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve Bilim Ufkuna Yolculuk ailesine katılmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Merakınız ve desteğiniz bizim de daha fazla konuyu detaylıca ele almamızı sağlıyor. Şimdi hazırsanız simülasyon evren fikrinin nereden çıktığını, hangi akıl yürütmelere dayandığını, bu fikri savunanların ve eleştirenlerin nasıl argümanlar geliştirdiğini ve eğer gerçekten simülasyonda yaşıyorsak bunun hayatımızın anlamı için ne ifade edebileceğini adım adım incelemeye başlayalım. Simülasyon fikri aslında yeni değil. Çok eski felsefi tartışmalarda bile gerçek ile hayal arasındaki çizginin ne olduğu sık sık sorulmuş. Bir düşünür, hayatın tamamının çok uzun bir rüya olabileceğini sorgulamış, bir başkası hissettiğimiz her şeyin yanıltıcı olabileceğini gündeme getirmiş. Daha yakın zamanlarda ise bu eski sorular teknolojiyle birleşti. Bilgisayar oyunlarının ve sanal gerçeklik sistemlerinin gelişmesiyle birlikte şu soru neredeyse doğal bir şekilde ortaya çıktı. Biz bugün basit oyun dünyaları yaratabiliyorsak bizden çok daha ileri uygarlıklar neler yapabilir? Hayal edin. Çok ama çok gelişmiş bir uygarlık var. Enerjiyi kontrol etme düzeyleri bizim hayal sınırlarımızı aşıyor. Hesaplama gücü açısından devasa bilgisayar ağları kullanıyorlar. Böyle bir uygarlığın geçmişteki atalarını veya tamamen kurgusal dünyaları yüksek ayrıntı düzeyinde simüle etmesi teorik olarak imkansız görünmüyor. Bu noktada bazı filozoflar ve bilim insanları şöyle bir akıl yürütme öneriyor. Eğer böyle uygarlıklar vardır ve eğer simülasyon kurmayı gerçekten istiyorlarsa, o zaman gerçekte yaşayanların sayısına göre simülasyon içindeki bilinçli varlıkların sayısı çok daha fazla olabilir. Bu düşüncenin merkezinde basit ama rahatsız edici bir olasılık hesabı var. Diyelim ki gelişmiş uygarlıklar kendi tarihlerini veya farklı ihtimalleri incelemek için sayısız simülasyon çalıştırıyor. Her simülasyonda milyarlarca bilinçli varlık ortaya çıkıyor. O zaman evrendeki bilinçli deneyimlerin büyük kısmı gerçekte değil, simülasyon ortamlarında yaşanıyor demektir. Böyle bir tabloda şunu sormak zorundayız.
Rastgele bir bilinçli deneyim seçildiğinde bunun gerçek bir evrende mi yoksa simülasyonda mı gerçekleştiğini beklemeliyiz? Bu soruya verilen yanıt şu şekilde özetlenebilir. Eğer simülasyonlar çok sayıdaysa ve gerçekten bilinçli varlıklar içeriyorsa, o zaman istatistiksel olarak büyük olasılıkla simülasyonda olduğumuzu düşünmemiz gerekir. Yani bu argüman doğrudan simülasyonda yaşadığımızı ispatlamaya çalışmıyor. Bunun yerine ya gelişmiş uygarlıklar böyle simülasyonlar kuramıyor, ya kurmayı istemiyor ya da eğer kuruyorlarsa birçoğumuzun simülasyon içinde olmasının kaçınılmaz hale geldiğini söylüyor. Bu, kulağa ilk duyulduğunda neredeyse bir bilim kurgu dizisinin başlangıç cümlesi gibi gelebilir. Fakat aslında ciddi felsefi dergilerde tartışılan bir akıl yürütme. Simülasyon fikrini ciddiye alanlar birkaç temel varsayım üzerinde duruyor. Birincisi, bilincin sadece biyolojik beyinlere özgü olmadığı, yeterince karmaşık bilgi işleyen herhangi bir sistemde ortaya çıkabileceği düşüncesi. İkincisi, fiziksel dünyayı yeterli ayrıntı ile temsil edebilen hesaplama sistemlerinin prensipte mümkün olduğu inancı. Üçüncüsü ise gelişmiş uygarlıkların en azından bir kısmının böyle simülasyonlar kurmak isteyeceği varsayımı. Gelin bu varsayımların her birine biraz yakından bakalım. Önce bilinç ile başlayalım. Günlük hayatta bilinçli olmayı, kendi düşüncelerimizin farkında olmayı, acı, haz, merak gibi deneyimler yaşamayı kastediyoruz. Beynin içindeki elektriksel ve kimyasal süreçler bu deneyimlerle birlikte işliyor. Bazı düşünürler diyor ki eğer bilinç bu tür bilgi işleme süreçlerinin belirli bir örgütlenme biçimi ise o zaman aynı örgütlenmeyi bilgisayar donanımı üzerinde de kurmak mümkündür. Bu bakış açısına göre yeterince gelişmiş bir bilgisayar beynin yaptığı hesaplamaları taklit edebilir ve bu da bilinçli deneyimlere yol açabilir. Elbette herkes bu görüşe katılmıyor. Kimileri bilincin sadece biyolojik dokudan ortaya çıkabileceğini, silikondan yapılmış bir sistemin ne kadar gelişmiş olursa olsun sadece bilinçli gibi davranabileceğini ama gerçekten deneyim yaşayamayacağını savunuyor. Eğer bu ikinci görüş doğruysa, simülasyon evren argümanı ciddi şekilde zayıflar. Çünkü o zaman simülasyondaki karakterler dışarıdan bakıldığında insan gibi davranan ama iç dünyası olmayan otomatlardan ibaret olur. Bu durumda bizim simülasyonda olup olmadığımız sorusu anlamını büyük ölçüde kaybeder. İkinci varsayım, fiziksel dünyanın hesaplanabilir olması ile ilgili. Modern fizik, doğayı matematiksel denklemlerle tarif ediyor. Birçok sistem için bilgisayar simülasyonları zaten kullanıyoruz. İklim modellerinden galaksi oluşumuna, molekül dinamiklerinden parçacık çarpıştırıcı deneylerine kadar pek çok alanda doğanın davranışını sayısal olarak taklit eden modeller var. Ancak tüm evreni içindeki bütün ayrıntılarla birlikte simüle etmek bambaşka bir zorluk seviyesi. Bazı fizikçiler uzayın ve zamanın temel düzeyde sayısal bir ızgara gibi davranabileceğini, Yani doğanın zaten hesaplanabilir bir yapıya sahip olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise evrenin sonsuz ayrıntıya sahip olabileceğini, bu durumda tam bir simülasyonun ilke olarak bile mümkün olmayacağını savunuyor. Üçüncü varsayım ise psikolojik ve sosyolojik bir boyuta sahip. Gelişmiş uygarlıklar neden simülasyon kurmak istesin? Belki atalarının tarihini incelemek, belki farklı sosyal düzenlerin sonuçlarını test etmek, belki de eğlence için. Bugün bile bizler oyunlarda yapay dünyalar kuruyoruz, sanal şehirler tasarlıyoruz. Strateji oyunlarında tarihsel senaryoları yeniden kurguluyoruz. Bunu yapabilen bizler bile böyleyken, hayal gücümüzü aşan ölçüde güçlü uygarlıkların simülasyon kurmak istemeyeceğini söylemek kolay değil. Öte yandan böyle bir güce sahip bir uygarlığın etik kaygılar nedeniyle bilinçli varlıklar yaratmayı tercih etmeyebileceği de sık sık dile getiriliyor. Şimdi bu argümanın bir adım daha derinine inelim. Simülasyon fikrini savunan akıl yürütme üç temel olasılığı yan yana koyuyor. Birinci olasılık, hiçbir uygarlığın teknolojik ve toplumsal olarak simülasyon kurabilecek noktaya gelemediği. Yani ya türler kendi kendini yok ediyor ya da gelişim bir şekilde tıkanıyor. İkinci olasılık, bazı uygarlıklar çok ileri teknolojiye ulaşsa bile bilinçli simülasyonlar kurmamayı bilinçli bir tercih olarak benimsiyor. Üçüncü olasılık ise böyle simülasyonların gerçekten kurulduğu ve sayılarının çok yüksek olduğu senaryo. Savunulan nokta şu: eğer ilk iki olasılık yaygın değilse, üçüncü olasılık kaçınılmaz gibi görünüyor. Bu noktada doğal olarak şu soru geliyor. Peki bütün bunlar sadece teorik bir zihin egzersizi mi yoksa test edilebilir bir bilimsel hipotez mi? Bazı fizikçiler eğer evren simülasyonsa temel düzeyde ufak izler bırakabileceğini, örneğin uzayın çok yüksek enerji ölçeklerinde piksellenmiş gibi davranabileceğini, bazı simetrilerin tam olarak değil, yaklaşık geçerli olabileceğini tartışıyor. Ayrıca simülasyonu çalıştıran sistemin hesaplama kısıtları nedeniyle belli türden hataların veya kısıtlı çözünürlüğün gözlenebileceği spekülasyonları da var. Ancak şu ana kadar doğrudan simülasyonda olduğumuzu gösterecek bir deneysel kanıt elimizde yok. Aksine bu fikre mesafeli duran bilim insanları simülasyon hipotezinin ciddi sorunları olduğuna dikkat çekiyor. Bir fizikçi, evrenin yasalarının gereksiz yere karmaşık ve ayrıntılı olduğunu, eğer birisi sadece bir oyun tasarlayacak olsaydı bu kadar ince ayarlarla uğraşmasının pek mantıklı görünmediğini söylüyor. Bir başkası, simülasyon hipotezinin bizi yeni bir açıklama gerekliliğiyle karşı karşıya bıraktığını vurguluyor. Eğer bu evren simülasyonsa, o zaman simülasyonu çalıştıran asıl evrenin yasaları ne? Bu sorular cevaplanmadıkça simülasyon fikri bir açıklama olmaktan çok, açıklama gerektiren yeni bir varsayım haline geliyor. Felsefi açıdan bakıldığında simülasyon fikri, kadim şüphecilik sorularının modern teknolojiyle yeniden paketlenmiş hali gibi görünüyor. Eskiden bir düşünür, belki kötü niyetli, çok güçlü bir varlığın zihnimizi sürekli yanıltabileceğini hayal ediyordu. Bugün aynı rolü dev bir bilgisayar sistemi üstlenmiş durumda. Fakat sonuç benzer. Duyularımıza ve deneyimlerimize ne kadar güvenebiliriz? Eğer her şey simülasyon ise Bu durum ahlak, anlam, sorumluluk gibi kavramları nasıl etkiler? Burada ilginç bir karşı görüş ortaya çıkıyor. Bazı filozoflar diyor ki eğer simülasyonda da olsak deneyimlerimiz bizim için gerçek. Acı gerçek acı, sevinç gerçek sevinç, ilişkilerimiz gerçek ilişkiler. Yani temel düzeyde günlük hayatımızın anlamı açısından çok şey değişmeyebilir. Eğer bir simülasyonda yaşadığımızı bilseydik bile sevdiğimiz insanlara karşı sorumluluklarımız devam ederdi. Hatta bazıları simülasyon fikrinin yaşadığımız deneyimleri daha da kıymetli hale getirebileceğini öne sürüyor. Çünkü bu durumda bile bilinçli deneyim nadir ve değerli bir şey olarak kalır. Diğer yandan bu fikrin karanlık sayılabilecek tarafları da var. Örneğin, eğer simülasyonda olduğumuzu düşünürsek dış dünyaya karşı ciddiyetimizi kaybetme riski ortaya çıkabilir. Bazı insanlar nasıl olsa her şey bir oyun diyerek umutsuzluğa veya kayıtsızlığa kapılabilir. Bu etik açıdan tehlikeli bir kayma. Oysa simülasyonda olsak bile kendi bakış açımızdan sonuçlar gerçek. Verdiğimiz zararlar, hissettirdiğimiz acılar, bozduğumuz veya iyileştirdiğimiz hayatlar bizim seviyemizde gerçek etkiler üretiyor. Bilimsel kanıt boyutuna geri döndüğümüzde simülasyon hipotezinin şu anda ne tam olarak doğrulanabilir ne de kesin olarak yanlışlanabilir bir konumda olduğunu görüyoruz. Bazı kozmolojik gözlemler evrenin şaşırtıcı biçimde hassas ayarlı olduğunu gösteriyor. Bazı araştırmacılar bu hassas ayarı simülasyon fikriyle açıklamaya çalışmanın cazip göründüğünü söylüyor. Sanki birisi yaşamın ortaya çıkabileceği bir evreni bilinçli olarak seçip çalıştırmış gibi. Diğer araştırmacılar ise bu tür açıklamaların bilimi metafizik alanlara taşıdığını, elimizdeki verilerin çok daha sıradan yorumlara da izin verdiğini savunuyor. Güncel tartışmalarda popüler kültürün etkisini de unutmamak gerekiyor. Ünlü filmler, diziler ve romanlar insanların zihninde simülasyon fikrini görsel ve duygusal olarak çok güçlü bir şekilde işledi. Bazı bilim insanları bu popüler anlatıların simülasyon hipotezine olduğundan fazla ağırlık verdiğini düşünüyor. Onlara göre bu tür hikayeler düşünmek için çok eğlenceli ama bilimsel ciddiyet açısından dikkatli olunması gereken örnekler. Öte yandan bu tür yapımlar geniş kitlelerin felsefi ve bilimsel sorulara ilgi duymasını sağlıyor. Yani her iki tarafın da haklı olduğu noktalar var. Bir de işin kişisel ve varoluşsal boyutu var. Simülasyon fikrine kafa yoran birçok kişi ister istemez şu tür sorular soruyor. Eğer simülasyondaysak bunu öğrenmenin bir yolu var mı? Öğrensek ne yaparız? Simülasyonu çalıştıran varlıklarla iletişime geçmeye çalışır mıyız? Yoksa gündelik hayatımıza kaldığımız yerden devam mı ederiz? Bazıları simülasyonda olduğumuzu kanıtlamaya çalışmanın riskli olabileceğini, çünkü simülasyonu yürüten varlıkların deneyi sonlandırmaya karar verebileceğini bile hayal ediyor. Bu elbette spekülatif bir düşünce ama simülasyon fikrinin ne kadar derin psikolojik etkiler yaratabileceğini göstermesi açısından ilginç. Bütün bu tartışmaların ortak noktası güçlü bir belirsizlik hissi. Bugün bildiğimiz fizik, simülasyon hipotezini kesin olarak reddetmiyor ama güçlü şekilde de desteklemiyor.
Felsefi açıdan bakıldığında simülasyonda olsak da olmasak da yaşadığımız deneyimlerin içsel niteliği değişmiyor. Günlük hayatımızda verdiğimiz kararlar, kurduğumuz ilişkiler, ürettiğimiz anlamlar, yaşadığımız evrenin altındaki altyapıdan bağımsız olarak önemli. Yani simülasyonda olma ihtimali belki de varoluşsal ciddiyetimizi azaltmak yerine her anı daha bilinçli yaşamamız gerektiğini hatırlatan bir hatırlatma işlevi görebilir.
Son olarak bu tür fikirlerin bilime katkısı açısından ne ifade ettiğine bakalım.
Simülasyon evren tartışmaları bizi evrenin temel doğası üzerine daha keskin sorular sormaya zorluyor. Bilincin ne olduğunu, bilgi ile madde arasındaki ilişkiyi, fizik yasalarının neden bu özel formu aldığını yeniden düşünmemize yol açıyor. Belki simülasyonda değiliz. Belki de hiçbir zaman simülasyonda olduğumuzu kanıtlayamayacağız. Ama bu sorular sayesinde hem evreni hem de kendi zihnimizi daha derinlikli bir şekilde anlamaya çalışıyoruz. Merakınız Bilim Ufkuna Yolculuk'un evreni satır satır çözmesine güç veriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Okuyabildiklerime mutlaka dönüş yapıyorum. Beğeni düğmesine basmak, abone olmak ve bildirim zilini açmak yeni keşifleri birlikte takip etmemizi sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merakınızı daima yüksek tutun.